Herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber Stardew Valley'e başlıyoruz. Bu kaçıncı video açılışım inanın ben de bilmiyorum. Çünkü 3 gündür bu videoyu çekmeye uğraşıyorum. Videoyu çekiyorum, sonra bakıyorum ki seste sıkıntı yaşanmış. Yeni save açıyorum, oynamaya başlıyorum. Editliyorum hatta ki editi 2 gün süren bir videodan bahsediyorum. Editin uzunluğu yüzünden uygulama dışa aktarımda sorun yaşıyor. Ben de dedim ki yani ben bu YouTube kanalını açmak istiyorum. Instagram'dan geldiğinizi düşünerek böyle bir açılış yapıyorum ama uzun süredir paylaşım yapmadığımın farkındayım. Sizi affettirmek için kendimi böyle bir kanal açayım, daha etkileşim halinde olalım istedim. Artık yani şöyle uzun video da yapamayacağım için günlük video atacağım. Yani oyun günüyle bir gün boyunca videoyu çekeceğim. Daha sonra editleyip paylaşacağım. Çünkü maalesef ki uygulama kabul etmiyor uzun videoyu. Hemen lafı da fazla uzatmadan yeni bir karakter oluşturalım. Kadın karakter oynayacağım. Adı, ya beni Instagram'dan <laughs> takip edenler bilir. Ben oradaki karakterimin adını kadın yapmıştım. Çünkü oyun esnasında bana böyle nedense karakterler kadın dediğinde şey gibi geliyordu aklıma. Pardon bakar mısın kadın şeklinde hayal <laughs> ediyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Hatta bu sizin de hoşunuza gitmiş. Ona benzer bir şey yapalım. Şey olsun bu da mesela. Bayan olsun. Çiftlik adımızda favori nesnemiz. Şimdi elimden geldiğince bu arada bir şeyler öğretme amacıyla oynamaya çalışacağım. Tabii ki kaçırdığım detaylar olur. Bunlar için yapabileceğim bir şey yok. Belki editlerken hani onun hakkında ufak yazılarla desteklerim bilgileri. Ama açıklayabildiğim kadar her konuyu açıklamaya çalışacağım. Mesela bu favori nesne hakkında da oyunda yıldız kaydı diye bir meyve var. Onu yediğinizde sadece diyor ki yıldız kaydı yedin ve tadı şunu anımsattı diyor. İşte o şu favori nesne. Ben buraya takipçileri yazacağım çünkü sizi çok seviyorum.
Hayvan tercihinde de ya bir sürü kedi köpek falan gelmiş ama benim favorim bu kedi ya. Bu kedi candır ya. Ten olarak da şimdi bizim karakterimiz özünde biliyorsunuzdur bir şirket çalışanı. Bu yüzden yani güneş bile görmemiş birisi olsun. Bembeyaz tenli olsun, böyle güneş görmedi manasını anladınız mı? Gayet güzel oldu. Girişi geçmiyoruz. Aynayla da başlayalım. Bunun da uyarısını geçeyim. Çok fazla mod indirdim. Çünkü daha önce hiç modlu oynamadım. Yaklaşık 800 saatim var. Modları deneyimlerken ilk tepkilerimi verdiğimde yanımda siz de olun istedim. Açıkçası ben çayır çiftliğini en mantıklı buluyorum. Hepsinin bir avantajı ve dezavantajı var. Bana kalırsa yani 4K'lık bir kümesi oyun başında vermesi çok çok büyük avantaj. Bu nedenle çayır çiftliği seçeceğim. Ayarlar kısmında da şu birinci yıl garantiliği seçeceğim. Çünkü sadece bir kırmızı lahana yüzünden halk evini 2 yıl tamamlama bana çok saçma geliyor. Sebebi o. Girişte geçmeyelim. O zaman başlayalım. Biricik torunuma. Bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Ha, bir an dedim ki benim mi almam lazım? Yok yok, henüz açma, sabırlı ol. Şimdi dikkatlice dinle. Modern hayatın yükleri tarafından ezildiğini hissedeceğin günler gelecek. Düşeceğin boşluk ince ruhunu tüketecek. Dedemizin eli şey gibi, zikirmatiksi <laughs> çekiyor gibi. İşte o gün geldiğinde hediyemi almaya hazır olacaksın. Büyük baban artık dinlenecek. XX yıl sonra. İşte bahsettiğim şirkette burası arkadaşlar, bakar mısınız? Yani kız burada nasıl esmer olsun, nasıl bronzlaşsın? Hiç pencere yok, bir şey yok. Bu abimiz de hafiften delirmiş, iyi durumda değil. Biz de iyi durumda değiliz. Bakar mısınız? Bize de gelmişler.
Şuradaki abi zaten ölmüş. Adam yaşamıyor. Bizim aklımıza tabii dedemizin artık mektubu geldi. Hemen onu okuyup artık yeni bir hayata başlamak istediğimizi kendimize itiraf ediyoruz diyelim. Sevgili bayan, eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi, insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, Konya çiftliğine adadım. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldızçiğ Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Not. Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Tamam dedeciğim. Söyleriz. Şimdi ben bir de kafamda bir karakter oluşturmayı seven bir insanım. Mesela Instagram'daki karakterim biraz daha Joja'dan böyle bıktığı için kendine yeni bir hayat kurmak isteyen, bu nedenle köydeki herkesle aşırı derecede iyi anlaşmaya çalışan bir karakterdi. Fakat bu karakterin öyle olmasını istemiyorum. Notu da okuduk. Yani dedemizin bize miras bıraktığı şeyi layığıyla yerine getirmek isteyen, böyle köyün kahramanı gibi dobra, cesur, böyle delikanlı bir kız olsun istiyorum. Anladınız mı? Elini masaya vuran bir kız olsun. Evet, bizi girişte direkt Robin karşılıyor. Merhaba, sen bayan olmalısın. Ben Robin. Bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte gelişin için hazırlık yapıyor. Çiftlik hemen şurada. Beni izle. Çiftliğimize de vardık. Burası Konya çiftliği. <laughs> Çiftliği görünce korktuk. Sorun ne? Biraz büyümüş ama bu çerçöpün altında verimli topraklar yatıyor. Biraz özveriyle hemencecik toplarsın. Sana söylemesi kolay. Buraları toparlayacak olan bu kızcağız. Burası da yeni evin.
Ah, yeni çiftçimiz gelmiş. Hoş geldin. Ben Lewis. Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun, herkes seni sorup duruyordu. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Demek büyük babanın eski barakasına taşınıyorsun. Güzel bir ev, fazlasıyla hoyrat. Hoyrat mı? Yani haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Kaba. Onu dinleme bayan. Sana ev geliştirmelerinden satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Robin'in <laughs> sıfat. Her neyse. Uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmalısın. Biraz dinlenmelisin. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Ah, az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şeyin olursa bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. İyi şanslar. Evet, günümüze başladık. Ben direktman şunu uzaklaştıracağım çünkü bana çok yakın geliyor ve buradaki kutuyu açmakla başlayacağım. 15 tane saman verdi. Bu çiftliğin bir özelliği de bu zaten. Normalde diğer bütün çiftliklerde size yaban havucu verir 15 tane yaban havucu tohumu. Burada ise saman veriyor çünkü bir kümesle başlıyorsunuz. Buradan da görevlerimizi okuyabiliriz. Başlangıç. Çiftçi olmak istiyorsan temellerden başlamalısın. Tavuklarını her gün dışarıda otlatarak veya yemliklerine saman koyarak besle. Tavuklar olgunlaştıktan sonra yumurtalarını toplamayı unutma. Tavuklarından birer yumurta topla diyor ilk görevimizde. Talimatlarda da kasabadakilere kendini tanıtmak hoş bir hareket olurdu. Kimileri yeni çiftçiyle tanışmak için sabırsızlanıyor olabilir. Gördüğünüz üzere yani o kadar çok NPC eklendi ki modlarla beraber. Direkt günümüze başlayalım artık. Bir numaralı hava durumu haber ve eğlence kaynağınız Kozu 5'e hoş geldiniz. Şimdi de karşınızda yarının hava durumu. Yarın güzel güneşli bir gün olacak. Falcıya da bakalım. Ah evet, ruhların kulağıma fısıldadığını duyabiliyorum. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü. Bugün olacaklar sizin elinizde. En azından kötü değil.
Topraktan geçinmek programı ne diyor? Bu tüyomuz yeniler için ilk hasadınızı beklerken para kazanmak için odun kesin ve yabani bitkileri toplayın. Biz de aynen öyle yapacağız. Hey bayan, buraya taşındığında doğum günün ne zaman olduğunu sormayı unuttum. Şehir kayıtlarında işaretleyebilmek için bildiğimden emin olmak istedim. Bu formu doldurun ve işimiz bitsin. Şimdi şöyle, ben sayfayı 18 Mart günü açmıştım. Yani ilkbaharda açtım. Bu yüzden burada da kızımız Bahar'ın 18. günü doğum günü olsun istiyorum. Güzel böyle bir detay olmuş olur. Bahar'ın 18'i. Tamam. Bahar'ın 18'i. Bunu hatırlayacağımdan eminim. Yakında görüşürüz bayan. Şimdi şu şeye de bakmak istiyorum. Ben buranın Türkçe çevirisini büyük ihtimalle şuraya yazarım. Anlık olarak çevirme konusunda İngilizceme pek güvenmiyorum. Yanlış yönlendirmek istemiyorum. Buradan da Harley'in gönderdiği el aynasını alayım. Zaten bu da modlarla alakalı gelen bir içerik. Hemen şöyle ağaç keserek başlıyorum. İlk amacım aslında hem bir sandık yapmak hem de buraları açmak. Çok güzel şey geldi. Karışık tohum geldi bize. Elimden geldiğince bu lifleri bugün toplayacağım. Çünkü içinden karışık tohum atıyor. Ve bu oyun başında benim için çok değerli. Ücretsiz ekin demek. Bir karışık tohum daha attı. Çok güzel. Bir tane sandık yapalım. Şöyle. Şunu şimdilik atalım. İçine de aslında şunları koysam daha iyi. Şunu alayım da. Bir de 4 tane saman alayım tavuklara koymak için. Bakalım bu ne verecek? Patates olması lazım. Aynen öyle. Patates verdi. Çok iyi. Şöyle yemlerini koyalım. Neymiş? Bisküvi. <laughs> Ve pamuk. Ya isimlere bak. Şöyle kapılarını da açalım. Buradan gelsinler, yemeklerini yesinler.
Aa, bizim hiç enerjimiz kalmamış. Daha da oyalanmayalım. Hemen gidelim. Daha bir şeyler ekeceğiz zaten. Evet. Sulayabildiğimiz her yeri sulayalım. İlla ki ama bir şeyler buluruz ya. Turp olabilir. Yabani bayır turpu, pırasa. Bir ara sahne var. Şşş, Leni, çok ses çıkarma. Ya birisi seni duysa, beni ve şeyi anlaya. Sakin ol Levlev. Kimsenin umurunda değilsin. Neyse, gitmem gerek. Hala bir sürü evrak işi var. Bütün bunları bana yüklemen çok hoş bu arada. Bana böyle seslenmeyi bırak. Ve işleri sürekli ertelemek senin hatan. Yapamam Levlev. Ablan olarak bu benim hakkım. Neyse, gitmeliyim. Dolmadan teleferiği yakalamalıyım. Kendine dikkat et. Biz her şeyi duyduk. Levlev. Bayan. Ah seni görmek güzel. Ne kadarını duydun? Of Leni. Hepsini duyduk vallahi. O Leni'ydi. Ablam. Tepe Yanı köyünün geçen yılki mali raporunu vermek için gelmişti. Tepe Yanı köyü mü? Aa, büyük baban sana hiç söylemedi mi? Ya Leviz, yani büyük babam ölüm döşeğinde zaten koskoca çiftliği bana miras bıraktı. Sence şey mi diyecek adam ölüm döşeğinde bir de?
Evlat, bir de Tepeyanı köyü var. Oraya dikkat et.
Batıdaki dağlarda komşularımız var. Ziyaret etmek istersen teleferikle oraya çıkabilirsin. O teleferik bir mühendislik harikası. Kim bilir parasını nasıl ödediler. Köyden birinin valiyle yakın bağları olduğunu duydum. Ablandır. Her neyse, zamanın olduğunda gidip ziyaret edebilirsin. Turizm gelirlerinin bir kısmı Pelikan kasabasına gidiyor. Anlarsın ya. Ya sen ne kadar... Ben bu kadar menfaatçi bir insan görmedim. Bakın bu konuda bile kendini düşünüyor. Kasabaya dönsem iyi olacak. Şimdilik hoşça kal bayan. Fulya görüyorum ama bana yemek lazım. İnşallah yemek de buluruz. Bir de bakalım şuradan ne çıkacak. Kitap çıktı. Güzel.
Bu kız kimmiş mesela? Aa merhaba, vadideki herkesi tanımıyorum ama sen yeni misin? Seninle tanışmak hoş bayan. Klinik psikolojisinde okuldan yeni mezun oldum ve şimdilik otelde çalışıyorum. Ha, üzgünüm. İsmim Flor, seninle tanıştığıma memnun oldum. Kızıl saçları çok güzel ama utangaç bir kız herhalde. Ay siz gidin ya, sizle uğraşamam şimdi. <clears throat> Belki çöplerden bir yemek falan bulabiliriz ya. Ya. Bu da pasaklı. Ay. Dusty'yi şımartıyorsun. Hiç yok mu ya? Gerçekten yiyecek tek bir şey yok mu? Neyse. Alacağımız her şeyi alalım. Burada da Leia varmış. Merhaba, seninle tanıştığıma memnun oldum. Buraya taşınmak için çok güzel bir zaman seçmişsin. Bahar mevsimi harikadır. Gerçekten de öyle. Ne serin, böyle aşırı soğuk, ne sıcak terletiyor, sivrisinek yok, üşümek yok. Ya mükemmel bir mevsim. Her yer çiçek açıyor, mis gibi kokuyor. Şimdi 3 tane fasulye alalım. 16 tane de yaban havucu alalım. Evet. Karnabahar alamaz mıyız? Alamıyoruz. Paramız kalmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hey, siz yeni çiftçi bayan hanım olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Azıcık da olsa tarımla uğraşmak bölge ekonomisine can katabilir. Bizim de amacımız o aslında. Dedemiz çünkü çiftliği bize miras bıraktı. Dedemizi gururlandıracağız. Aa, merhaba hanımefendi, sizi burada daha önce görmedim. Vadiye kısa süre önce taşınan yeni çiftçi siz misiniz? Tanıştığıma memnun oldum. Ben Philip, buralardaki belli kişiler için fizik terapisti olarak çalışıyorum. Sonra görüşürüz. Bu kimmiş? Seni tanımıyorum. Aa, sen şu yeni çiftçisin. Ben Yumo. Shiro benim abim. Gitmem gerek, görüşürüz. Ya sen ne kadar tatlı bir çocuksun. Sen kimsin? Bu da Shiro'ymuş. Aa hey, seni etrafta daha önce görmedim. Sen şu yeni çiftçi misin? Üzgünüm, sosyalleşmek için pek dışarı çıkmıyorum. Adım Shiro. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Biz de memnun olduk. Aa, Caroline'i gördüm. Hatta elimizde de hazır fulya varken hemen verelim.
Merhaba, sen yeni çiftçi bayan olmalısın. Ben Caroline. Kocam buradaki bakkalı işletiyor. Kızım Abigail ile tanışmış mıydın? Abigail mor saçlı, solgun olan. Direkt Fulya'yı verelim. Amanın, bunu bana vermek istediğine emin misin dedi kendisi. Oyunun başında Caroline'le aranızı düzeltmenizi tavsiye ederim. Çünkü size yeşil çay tarifi veriyor. Bu yeşil çay ile de oyunun başında gerçekten zengin olabilirsiniz. Yani bayağı para kazanırsınız. Bir tane daha fulya bulduk. Güzel. Hayley ile ve Caroline'le aramızı çabucak iyileştiririz. Robin ve Demetrius da burada ama aha da pırasa. Ah, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Demetrius'la da tanışalım madem. Hatta şu pırasayı direkt yiyeyim. Selamlar, ben Demetrius. Buraların bilim adamı ve babasıyım. Kendini tanıttığın için teşekkür ederim. Evimdeki laboratuvarımdan bölgemizdeki bitki ve hayvanlar üzerinde çalışıyorum. Kızım Maru ile tanıştın mı? Seninle tanışmak istiyordu. Tanışırız. Kasabadaki herkes ile tanıştın mı? Yorulmuş olmalısın. Henüz tanışamadık Robin. Maalesef. Ya 67 kişiyle zaten nasıl tek günde yani tanışabiliriz ki? Linus da buradaymış. Yabancı. Merhaba. Rahatsız olma. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Bu arada Linus'u çok severim. Çünkü benim en fazla beğeni alan videom Linus'lu olan videom. Şöyle şuraları yine şey yapıyorum. Ha, şu yukarı tarafa da gidelim. Orada da bayağı bir şey var. Çünkü lif var aklımda. Şöyle yaban havuçlarımızı ekelim. Şu alt kısma da bakalım. Aa, bakın. Burada işte bu modla gelen bir item var. Tepeyana Azeroyan çiçeği. Aa, bakın şurada turp var. Kara hindiba var. Tabii karanlık yüzünden çok göremiyorum ama şurada da mı bir şey var? Yok. Görebildiğimiz her şeyi alalım.
Aa, şu kim? Merhaba, sizi daha önce görmemiştim. Özür dilerim, ben sizi o kadar da iyi tanımıyorum. Clary senden uzaklaşıyor. Niye uzaklaşıyorsun ya? Öcü müyüm ben? Allah Allah. Bir tane de şuraya şey yapalım. Saat zaten geç oldu. Aşağıya bakamayacağız yeşil soğan için ama şunları bıraktık mı? Ha, bir de şey yapalım. Böyle çok ışıksız, karanlık. Şöyle bayağı bir ateş. Birazdan da bayılırız. Evet, bayıldık. Toplayıcılığımız bir seviye olmuş. Balta uzmanlığı. Ağaçlar bazen tohum düşürüyor. Yeni nesne tarifi yabani tohumlar. Yeni nesne tarifi sağ atıştırmalığı ki bu çok çok iyi. Oyun başında enerjimiz çok düşüyor ve çok fazla odun kestiğimiz için sağ atıştırmalığı müthiş oldu. O zaman videoyu burada sonlandıralım çünkü dediğim gibi video ne kadar uzun olursa editlemesi benim için hem o kadar sıkıntı oluyor hem de uygulamada zaten uzun videoyu kabul etmiyor, dışa aktaramıyor. Bir günlük videolar halinde yayınlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, önerdiğiniz modlar olabilir ya da atıyorum işte abla şu an şu kullandığın modu beğenmedim, bunu çıkarmanı öneririm şeklinde fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Benim için çok değerli. Hepinizi çok öptüm. Seviliyorsunuz.
The intersection of my deepest need.